Herkese merhaba, BeyazYakaGiyer kanalındasınız. Ben Alp. Yeni bir seriyle sizlere merhaba demek istiyorum. Bu serimizde Türkiye'nin önde gelen fonlarını inceliyor olacağız ve bu fonların portföy dağılımları hakkında bilgiler veriyor olacağız. Kasım ayı dağılımlarıyla beraber başlıyoruz. Bugün ilk konuğumuz NNF oluyor. NNF'nin Kasım ayında hisse tercihleri nelerdi? Ekim'e göre neler değişti? Hangi şirketlere güveniyor? Hangi şirketler çıktı? Hangi şirketler girdi? Bunları anlatıyor olacağız. Ama öncesinde bu portföy dağılım raporlarına nasıl ulaşıyoruz? Herkesin bulabilmesi adına kısa bir gösterim sağlayacağım. Evet, kamuoyu aydınlatma platformu sitesine girdiğinizde ve NNF'nin sayfasını açtığınızda sağ tarafta görmüş olduğunuz bildirim sorguya tıklarsanız daha sonra da bildirimleri incelediğinizde portföy dağılım raporlarına ulaşabilirsiniz. Portföy dağılım raporuna da tıkladıktan sonra açılan PDF üzerinden verileri incelemeye başlayabilirsiniz. Eğer bu siteyi bulamıyorsanız aşağıdaki link adresini kullanarak erişebilirsiniz. Ayrıca açıklamalar kısmında yine bu linki paylaşmış olacağım. Evet, Ekim ayında toplamda 25 tane hisseye sahipti NNF fonu. Bunların başında ilk 3'te Türk Hava Yolları, Akbank ve Alarko geliyordu. Yine %5'in üzerinde yer alan TAV Havalimanları vardı. Buranın altında ise sırasıyla Sahol, Tüpraş, Koç Holding, Şişe, Pegasus, Ford Otosan, Garan, İsmen, Aydem, Türkiye Sigorta, Yapı Kredi, ARDYZ, Çimsa, Gevint, Mavi, Empark, Coca-Cola, Info, Hedef Girişim Sermayesi, Genil ve Hedef yer alıyordu. Peki bunların arasında ön planda duran sektörler hangileriydi? İncelediğimizde ulaştırma, enerji, banka ve holding NNF'nin önde gelen sektörleri olarak yer alıyordu. Evet, Kasım ayına gelirken listeden 3 tane şirket ayrılmış oldu. Bunlar aslında iyi ortalamalarla bulunan portföyde şirketlerdi. Bunlar %3.96 ile bulunan Aydem, %2.62 ile bulunan Çimsa, %2.09 ile bulunan Gevint'ti. Enerji sektöründen iki şirketi dışarı çıkarttılar. Ayrıca yine çimento sektöründen de Çimsa'yı çıkartmış oldular. Bunun dışında fon yönetimi enerji sektöründe bulunan Enerjisa'yı dahil etti ve dahil etmiş olduğu diğer 3 şirket ise sırasıyla GLRYH, Alfas ve Tuğçelik'ti. Kasım ayında girenlerin aslında en fazla dikkat çeken Enerjisa olarak gözüküyor. Çünkü yaklaşık 4.71 gibi yüzdelik bir orana sahip olarak portföyde yer alıyor. Onun dışında yer alan diğer şirketler ise listenin son sıralarında yer alıyor. Peki bazı değişiklikler oldu. Bu değişiklikler nelerdi? Evet, değişimleri daha dikkatli inceleyecek olursak iki şirketin pozitif yöndeki değişimi dikkat çekiyor. Bunlardan biri zaten Enerjisa'nın geçen portföyde olmayıp bu portföyde ciddi ağırlıkta oluyor olması. Yaklaşık %4.71'lik bir portföy ağırlığıyla bir öncekinde de olmamasıyla beraber artış olarak gözüküyor. Bunun dışında Tüpraş bir öncekinde %4.79'da gözükürken Kasım ayında %9.48'e ulaşmış durumda. Bu da onu %4.69 portföyde ağırlığı arttığının göstergesi haline gelmiş durumda. Türk Hava Yolları portföyde bir miktar düşmüş gibi gözüküyor. %1'lik bir düşüş göstermiş. Bunun dışında portföyde en fazla düşüşte dikkat çeken iki şirket var. TAV Havalimanları %3.16'lık bir düşüş. Yapı Kredi'de ise portföydeki ağırlığında %2.67'lik bir düşüş gözlemlenmiş durumda. Bunun dışında çıkanları zaten söylememize gerek yok. Hani çıkanlar zaten portföyü terk etmiş durumdalar. Bunların arasında en fazla ağırlıkta olup portföyden ayrılan ise Aydem'di.
Evet, fonlarda bulunan şirketlerde %5'in üzerinde olan şirketlere ayrı bir parantez açmak istiyorum. Birazdan söyleyeceğim sözlerin hiçbiri öznel ifadeler değil. Tamamen Sermaye Piyasası Kurulu tarafından lisanslı bulunan şirketlerden biri olan Midas'tan aldığım sayfa görüntülerini sizlerle paylaşıyor olacağım. Midas'ı tercih etmemin sebebi Midas'ın kendi sayfasında analiz tahminlerine de yer vermesi oluyor. Ancak Midas analiz tahminleri için şunlardan bahsediyor. Analiz tahminleri yatırım bankaları, aracı kurumlar ve portföy yönetim şirketlerinin ya da bu şirketlerde görev yapan analistlerin hisselerle ilgili yaptığı tahminleri içermekte. Analistler yaptıkları araştırmalar sonucunda hisse fiyatları için 12 aylık hedeflerini ve hisse alımla ilgili tahminlerini al tut ya da sat olarak açıklarlar. Hani bu bilgiyi de sizle paylaşmak istiyorum. Bu Midas'ın tahmini değil, birçok aracı kurumun bir araya gelerek söylemiş olduğu tahminlerin ortalaması. Bunu da belirtmekte fayda var. Peki Türk Hava Yolları 52 hafta içerisinde en yüksek ne görmüş? 141 lirayı görmüş. 52 hafta içerisinde en düşük olarak da 18 lirayı görmüş. Türk Hava Yolları'nın bugünkü kapanış fiyatı ise 134.7 olarak gerçekleşmiş durumda. Türk Hava Yolları şu anda 4.62 FK'dan işlem görüyor. NNF fonunun en tepesindeki hisselerden biri olan Alark'layız. ALARK 52 hafta içerisinde en yüksek değer olarak 89.40'ı görürken 52 hafta içerisinde en düşük değer olarak 10.42'yi görmüş. ALARK günü 83.05'lik kapanışla gerçekleştirdi ve FK olarak da 4.58'den işlem görüyor. Şu anda ALARK için ortalama verilen hedef fiyatı 87.52 gözüken en yüksek hedef fiyatı ise 103 TL olarak verilmiş. Ben ALARK kendi portföyümde olduğu için biliyorum, 103'ün Info Yatırım tarafından verilmiş olan hedef fiyatlardan biri. Evet, yine Akbank portföydeki en yüksek oranda olan şirketlerden biri. Akbank 52 hafta içerisindeki en yüksek değeri 19.14 olmuş. En düşük değeri ise 6.60 olmuş. Günü Akbank 15.75 ile kapatmış durumda. Akbank 1.96 FK ile işlem görüyor. Ortalama tahminleri en yüksek ve en düşük değerleri görmeniz mümkün. Ve son olarak Tüpraş'la beraberiz. Tüpraş'ta portföyde bulunan şirketlerin başında geliyor. %9.48'lik bir ağırlığa sahipti Kasım ayında biliyorsunuz. Tüpraş 52 hafta içerisinde en yüksek 492.50'yi görmüş. En düşük ise 136'yı görmüş. Tüpraş günü 460 TL ile kapatmış durumda. FK olarak 5.37 ile işlem görüyor. Evet, bu videonun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu seri devam etmesini istiyorsanız mutlaka yorumlarda bu durumu bildirirseniz benim için iyi olacak. Çünkü bu seri içinde emek harcıyor olacağım. Eğer ilgi çekerse ve size faydalı olacaksa bu seriyi bazı fonlar için devam ettireceğim. Şu an kafamda olan fonlar HKH, MAK ve NNF üzerinde düşünüyordum. Varsa önerdiğiniz başka fonlar, bunları da mutlaka yorumlar kısmında bahsederseniz çok sevinirim. Henüz kanala abone olmadıysanız kanala abone olarak da destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.